Bunun ne işi var burada?
Telefonlar nerede?
Ya, aşağıda kaldı.
Allah kahretsin!
Dikkat et Mustafa.
Yardım et, yardım et! Aa! Çantaları ver!
Şahin abi, ev yanıyor.
Mustafa içeride! Mustafa içeride, bas! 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 Hızlı git! Bas abim, bas! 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 Gel. Gel, dikkat et. İyi misin? Gel. Ah, iyi misin?
Dikkat et, iyiyim. Dikkat et ne olur.
Gel Maria. Abi!
Mustafa!
Abi buradayız!
Mustafa!
Abi buradayız!
Abim!
Buradayım.
Abim iyi misin?
Yardım et abi, acele et!
Merdiven, merdiven getirin! Bir şey getirin! Abim iyi misin?
İyiyiz abi, acele et!
Dayan abim, dayan!
Gel.
Gel abi!
Yavaş Mustafa.
Gel! Getirin!
Hadi abi, hadi!
Gel abi! Gel abi!
Dikkat et.
Gel abi!
Gel önce sen. İn, yavaş, yavaş.
Gel, tut! Abi tut! Gel abi! Gel. Gel abi! Gel abi! Korkma. Abi, abi! Abim gel! Abim elini ver. Abim.
Geldim abi.
Tut. Gel abi.
Hadi abi.
İyi misin?
Maria, Maria.
Mustafa.
Hadi abi. Çantalar, çantalar.
Hadi abim itfaiye ara. Hadi. Hadi itfaiye ara oğlum koş.
Mustafa. Yaran kanıyor.
Boş ver şimdi onu. Asıl siz iyi misiniz? Hastaneye gidelim mi hemen?
Yok gerek yok. İyiyiz biz. İkimiz deyiz.
Abim hadi eve gidelim.
Maria'sız. Hiçbir yere gitmiyorum abi ben.
Abim babam ikisini de al öyle gel dedi. Hadi.
Niye abi? Hastanede söylediği onca şeyden sonra niye bekliyor bizi?
Babam bilmiyor musun? Gel kendin anlat.
Kusura bakma abi. Sevdiğim kadınla ben kendi yoluma gidiyorum.
Abim inat etme. Bak öğlen de gelmedim başına ne geldi? Yaran da kanıyor. Hadi inat etme.
Abim benim. Hayatımızı kurtardın eyvallah. Ama ne olursun daha fazla zorlama. Tamam?
Babamın kesin emri var. İkinizi de almadan hiçbir yere gitmiyor.
Anne, Gonca açmış gül olmuş.
Kızım sus, duyacak şimdi.
Abla, Şahin abimlerden bir haber var mı?
Az evvel aradı. Yoldaymış, geliyormuş.
Ya. Baba, Şahin abimler geliyormuş, yoldaymış.
Melek nerede?
Halasıyla oynuyordu.
Uyuyakalınca odama yatırdım.
Şahin?
Abi.
İclal su ver su. İclal su getir.
Mustafa? Senin ne işin var burada?
Abi ne oldu size böyle?
Sorma Nisan sorma. Yanıyorduk neredeyse.
Ne?
Kulübeye bir gittim, kulübe yanıyor. Ben merdiven falan istedim, zor çıkardım bunları.
Nasıl çıkmış yangın? Mustafa iyi misin?
Kim bilir nasıl çıkmış, ağaçtan ev. Kim bilir niye çıkmış. Ama ben yetişmesem kurtulamazlardı.
Matah bir şey yapmışsın gibi böbürlenip durma, tamam mı? Daha önce gitseydin belki de yangına engel olurdun. Hadi gelmiş geçmiş olsun. İyisiniz değil mi?
Çağırmışsın geldik baba. Buyur.
Evet. Bundan sonra artık ikinizin de bu konakta kalmasını istiyorum.
Nazik davetin için sağ ol baba. Ama bana, kararlarıma, duygularıma, özellikle de sevdiğim kadına saygı duyulmayan bir yerde kalamam, kusura bakma. Teşekkürler abi. İyi akşamlar. Hadi Maria.
Bu neydi şimdi baba? Söz vermiştin bana. Ben halledeceğim demiştin. Ne oldu?
Gonca sakin.
Abla dur. Güven bana demiştin. Ben hallediyorum demiştin. O kadını konağa davet ederek mi hallediyorsun? Sözünü öyle mi tutuyorsun?
Ben bir söz verdiysem o sözü tutarım. Tamam mı? Kocan bu eve geri gelecek dediysem gelecek. Ama o zamana kadar kimse beni bu evde sorgulayamaz. Hadi bakalım şimdi odana. Herkes odasına.
Baban neden konakta kalmamızı istedi sence?
Annem ölmeden önce babama söz verdirdi.
Ne sözü?
Her ne olursa olsun ailedeki herkesi bir arada tutma sözü.
Neden böyle bir şey istemiş babandan?
Annemin de bizimki gibi bir ailesi varmış. Onlar da dört kardeşlermiş. Sonra bir gün aile büyükleri öldükten sonra kardeşler miras kavgası yüzünden birbirine düşmüşler. Ve bir daha da hiç görüşmemişler.
Sen nerede olduklarını hiç merak etmiyor musun?
Hepsi öldü Maria. Ben hiç görmedim. Tanımadım da. Annem aynı şeyin kendi çocuklarının başına gelmemesi için babama yemin ettirdi. Hatta ablamı Halil enişteme verirken konakta yaşamaları şartıyla verdi. O yüzden babam konağa geri gelmemizi istiyor sevgilim.
Bu hiç bitmeyecek değil mi Mustafa? Bu olaylar, kavgalar, yangınlar.
Bitecek Maria. Bir daha ne sana ne de bebeğimize bir zarar gelmesine izin vermeyeceğim.
Nasıl Mustafa?
Gideceğiz buradan. Kimsenin bize bulaşamayacağı kadar uzaklara gideceğiz.
Ciddi misin sen?
Hem de hayatımda hiç olmadığım kadar.
Ya Melek? O ne olacak?
O da bu mutsuzluk içinde, kaos içinde büyümekten kurtulacak. Bir gün gerçeği öğrendiğinde o da bana hak verecek biliyorum.
Ben seni ondan çalmak istemiyorum Mustafa.
Beni kimseden çaldığın falan yok Maria. Tam tersine. Bana kendimi geri veriyorsun sen.
Nereye gideceğiz peki?
Sen nereye istersen.
Benim şu an gitmek istediğim tek bir yer var.
Neresiymiş?
Eve gidip sıcak bir banyo yapmak istiyorum.
Hadi gidelim. Bunlar senin.
Mustafa?
İzabel meraktan ölmesin diye aldım. Güle güle kullan sevgilim.
Isabel değil, ben meraktan öleceğim. Neredesin?
Sakın öyle bir şey yapma. İşlerimi halledip geleceğim. Baba!
Él dijo que iríamos a donde quieres. Ah, a lo mejor vamos a Colombia.
¿Te quiere tanto este Mustafa?
Ni puedes imaginar. Y he arriesgado todo y todos por mí. Él es mi destino, y sé.
No creerías en el destino, María.
Ahora sí que me lo creo.
Aún no puedo creerle, María. Te levantas y vas al otro lado del mundo y encuentras al amor de tu vida. Me pregunto si yo también debería ir.
<laughs> Dale, chica. Chao, chao.
Nereye? Mustafa'mın başını yakmaya mı gidiyorsun yine?
Ne arıyorsun evimde? Ne istiyorsun?
Bak, bugüne kadar Mustafa'nın burnu bile kanamadı. Ama sen onun aklını çeldiğinden beri başına gelmeyen kalmadı. Önce vuruldu. Sonra dün gece neredeyse diri diri yanıyormuş. Eğer senin yüzünden ona bir şey olursa...
Ne yapacaksın? Öldürecek misin beni?
Ölüm ne ki? Sana öyle şeyler yaparım ki ölmek için bana yalvarırsın.
Senden korkmuyorum Gonca. Ne senden ne bu söylediklerinden korkmuyorum. Niye biliyor musun? Çünkü ben senin gibi değilim. Ya senin gibi sevgisiz, senin gibi nefret dolu değilim. Beni seven bir adamı seviyorum. Onun sevgisi beni koruyor. Bu yüzden bana hiçbir şey zarar veremez. Şimdi izninle. Çıkarken kapıyı kapatmayı unutma.
Yeğenim sana emanet Mustafa. Ona iyi bak.
Merak etme Bekir ağa. Gözünüz arkada kalmasın.
Meryem, bak varır varmaz haber et olur mu? Bu amcan sonra merakından benim başımın etini yer ha.
Ararım yenge, merak etme.
Tamam gülüm.
Kendinize iyi bakın.
Asıl siz iyi bakın.
Hazır mısın?
Hazırım. Ya sen? Sen hazır mısın?
Hazırım. Seninle her şeye hazırım Maria.
Ciao, ciao.
Hadi su gibi aksın yolunuz. Oh.
Onca hırsı sığdırdığımız şu dünyaya bu ikisinin tertemiz aşkını sığdıramadık ya.
Aman üzülme boşuna. Bak şuraya yazıyorum. Benim tanıdığım Kudret Candemir ne yapar ne eder bu ikisinin Kapadokya'dan gitmesine engel olur. Hadi yürü.
İyi misin?
Ya sen? Sen mutlu musun?
Ben senin yanındayken hep mutluyum. Ne oluyor ya? Mustafa ne oluyor?
Mustafa Candemir.
Buyurun benim. Bir sorun mu vardı memur bey?
Bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Konu nedir?
Hakkınızda şikayet var.
Ne şikayet?
Nasıl yani?
Buyurun geçelim. Buyurun Mustafa Bey.
Mustafa? Ya Mustafa ne oluyor?
Lütfen buyurun.
Ya durun. Ya durun ya. Ya bir durun.
Lütfen müdahale etmeyin hanımefendi. Lütfen. Görevimizi yapıyoruz. Gidelim arkadaşlar çabuk.
Mustafa. Mustafa ne oluyor Mustafa? Mustafa! Mustafa! Ya Mustafa! Mustafa ne oluyor?